Evet arkadaşlar merhabalar. Zoom'dan YouTube'a aktardığınızdan emin olduktan sonra yavaş yavaş başlayacağız. Evet. Şu an sanırım bağlandık. Evet arkadaşlar, bugün size güzel bir konudan bahsetmek istiyorum. Bilgelik neden gereklidir? Esasında bilgelik eski çağlardan beri, antik çağlardan beri insanların aradığı bir şey olmuş. Çünkü bu hayatın VUCA dediğimiz hani volatil, karışık, karmaşık, bilinmez ve düzensiz yapısını anlamaya çalıştığımız bir dönemde insanların bilinmezliği bilinirliğe çevirmesini sağlamış. Geçmişte bütün filozoflar bilgeliği öne koymuşlar. Çünkü bilgelik geçerli olan bilginin gerçek anlamda kullanılabilir bilgiye dönüşmesi anlamına gelecektir. Özellikle Aristo, Platon, Sokrates bunlar erdemlerden bahsederken şunu söylüyorlar. Geçerli, geçici olana değil, geçici olmayan şeylere bağlanmaktan bahsediyorlar. Bilgiden, bilmekten yapmaya ve olmaya geçmek sürecinde bilgelik çok önemli. Çünkü hayatın sadece gördüğümüz tarafını değil, görmediğimiz tarafı da anlamak ve ona göre hayatımızı yönetmek, başkalarına ışık saçmak için önemli. Bu bahsettiğim hayat gerçekten VUCA, volatile, complex, ambiguous ve uncertain, VUCA. Amerikan ordusunun kullandığı bu kısa terimi mutlaka aklınızın bir tarafına koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu VUCA terimi hayatı açıklamak için bence çok önemli. Hayatın bu değişkenliğini çok basit olarak bileşkeden ayırıyor. Ve ben bunu aynı zamanda fani koymak istiyorum. Çünkü sonuçta bu oyun fani bir oyun. İşte bu oyunu oynarken sadece bilgi, beceri ve yetenekleri geliştirerek bu hayatın rüzgarlarına karşı dik durup hatta başarılı olmak kolay değil. Sadece bilmek yetmiyor, yapmak da yetmiyor. Birçok bildiğimiz, yaptığımız şeyleri de olmak erdemiyle tamamlamak gerekiyor. Bunun için de sadece dediğim gibi bazı şeyleri bilmek, bilgi, beceri ve yetenekler geliştirmek yetmez. Aynı zamanda bilgelik lazım. Size küçük bir şey göstermek istiyorum. Çünkü sanırım bugünkü konuyu çok güzel bir şekilde anlatacaktır. Evet, bu bilgelikle alakalı yaptığım eski sunumlardan bir tanesini kullanmak istiyorum. Şimdi hayatı bir nevi bir sisteme indirgemek mümkün. Hayatta her şey sisteme indirgenebilir. Sistem düşüncesi öyle bir şey ki Bu birkaç tane girdi ya da çok daha fazla sayıda girdiği bir sistem içinde harmanlayıp nasıl bir çıktı vereceğini öngörmemizi sağlayabilir. Bir nevi üretim yapısı içinde tedarikçiler vardır, malzemeler, prosedürler, bir sürü şey vardır ve bunlar bir üretime girer ve daha sonrasında müşteriye sevk edilir. Hayattaki her şeyi de bizler sistem düşüncesine koyabiliriz. O yüzden de işte endüstri mühendisliğinde anlatılan bu sistem yaklaşımı çok önem arz etmektedir. Çünkü dediğim gibi hayattaki birçok şeyi sistem haline, bir sistem düşüncesinde sistem haline getirip o sistemi çizelgeleyip haritalarsanız bileşkenleri ayırmak ve ondan sonrasında o parçaları birleştirerek çıktıyı tahmin etmek mümkün. Fakat şöyle bir şey de var. Bir sayısını 7'ye bölüp 7 ile çarptığınızda 7'ye vermez. 0.99999 diye giden bir sayı verir. Yani parçaları al, analiz et ve ondan sonra birleştir. Bütünün bilgisine ulaşamazsın. O yüzden de bilgelik önemli, sezgiler işte önemli. O yüzden de akıl her şeyi bilemez. Bir başka göstermek istediğim şey de şu. Özellikle şöyle yapalım. Özellikle sistem yaklaşımında şuna bakmak lazım. Hayattaki bu her şeyi çok basit bir matrise indirgemek mümkün. Şöyle yapalım. Sol tarafta, yani x ekseninde hayattaki parametreleri basit ve karmaşık olarak belirleyelim. Eğer 7'den az parametre varsa bu basit bir sistemdir. 7'den fazla parametre varsa bu karmaşık bir sistemdir. Ve 7 sayısı neden önemli? Çünkü yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Bir insan aynı anda ortalama olarak 7 tane şeyle en fazla uğraşabilir. Artı eksi 2'dir bunun sayısı. Bazı insanlar 5, bazıları 9'dur. Yani bir insanı eğer tamamen rahatsız etmek ya da onu başarısız kılmak istiyorsanız aynı anda çok şey isteyin ve çok hızlı isteyin. Yapabileceğiniz en kötü şeylerden biridir. O yüzden de 7 sayısı önemli. Üst tarafta ise sistem düzenli mi düzensiz mi ona bakmak lazım. Düzenli sistemler kapalı sistemdir. Yani sistem içindeki bütün her şey bellidir. Bunların etkileşiminden bir şey ortaya çıkar. Açık sistem ise, ki evren bir açık sistemdir, beden bir açık sistemdir. Her zaman dışarıdan girdi vardır. Diyebilirsiniz evren açık sistem mi? Bugün kuantum dalgalanmaları denen olgudan dolayı evrenin devamlı, hani göz açıp kapayıncaya kadar süre içinde bir enerji bombardımanı içinde olduğunu görüyoruz. Ki İbn-i Muhittin Arabi bunu bahsetmiş. Keza kara deliklerden de bir enerji çıkışı var. Yani şu an anladığımız kadarıyla evren aynı zamanda genişleyen bir evren. O yüzden de açık sistem olarak düşünmek lazım. Yani basit ya da karmaşık sistemi düzenli ya da düzensiz olarak koyduğunuzda çok basit matrix ortaya çıkıyor. Eğer sistem basitse ve düzenliyse tepkisel cevap vermeniz yeterli. Yani alışıldık, bilindik, çalışılmış olan davranış kalıplarıyla çok rahat tepkinizi hem güç hem de güzellikle, yani şefkatle verebilirsiniz. Fakat eğer düzenli bir sistemde karmaşa varsa o zaman stratejik yaklaşmanız lazım. İşte burada o stratejik yaklaşımda şöyle olursa bunu yapmaktan, böyle olursa hani ihtimalleri de göz önüne koymak gerekiyor. Fakat eğer düzensiz sisteme geçtik ama düzensiz olmasına rağmen sistem basitse işte o zaman sistem yaklaşımıyla sistemi anlamak, haritalamak, sistemin ne zaman, nerede, nasıl davrandığının ihtimallerini de haritaya koymak ve daha kompleks bir yönteme geçmek lazım. Fakat şöyle bir şey var. İnsan, evren, hayattaki olgular, ilişkiler, hiçbiri bunların düzenli ya da basit değil. Hayattaki bildiğimiz birçok şey düzensiz ya da karmaşık. Yani hem açık sistem, içeriden dışarıdan, sizin içinizden bile devamlı değişkenlik arz eden, değişkenlikleri azdıran, o VUCA atmosferi azdıran unsurlar, parametreler var. Aynı zamanda süper karmaşık, yani 7 üzeri 7. İşte orada da o zaman sezgilerin devreye girmesi gerekiyor. O yüzden akılla her şeyi bilemiyoruz. İşte sezgisellik noktasında o zaman o filozofların bahsettiği bilgeliği öğrenmek, hayatımıza uygulamak gerekiyor. Sanırım bu bahsettiğim, sizinle paylaştığım Matrix neden bilgeliğin hayatımızda önemli olduğunu gösterecektir. Dediğim gibi akıl muhteşem. Akıl ile her şey başlıyor. Fakat tasavvufta şöyle derler. Akıl ile yola çıkılır, sonra akıldan çıkılır. Tabii ki bu gidip mecnun olmak değildir. Bir nevi virane olmak değildir. Aklını kaybetmek değildir. Kalp gözüyle açıp kalbi gönüle dönüştürmek ve akıl ile kalbin birlikteliğiyle ilerlemektir. Kalbin önderliğindeki bir akıl diyebiliriz. Hatta gönül diyelim buna. Gönlün önderliğindeki akıl. İşte ben bu en son birkaç hafta önce çıkan Enel Aşk adlı kitabımda da o yüzden de gönül ilminden bahsetmek istedim. Sezgiler çok önemli çünkü bilgelik ile başlıyor. Fakat bilgelik bile bir ara nokta. Tasavvufu incelediğim noktada özellikle nefsin mertebede şunu gördüm. Bilgelik insanı sadece o dördüncü aşama olan nefsi mutmain aşamasına kadar götürebiliyor. Daha sonrasındaki yani celali cemali birliğe kemali ulaşmak ya da birlik haline varmak için bilgelik bile yetmiyor. Sezgilerin o en üst noktası olan kalp gözünün, gönül gözünün açılması gerekiyor. Başka türlü zaten farklı ve farklılıkları bilmemek ne mümkün. Bugün kısaca bahsettiğim gibi bilgeliğin neden önemli olduğundan bahsetmek istedim. Bu bahsettiğim matriksi eğer aklınıza yazarsanız, üzerine düşünürseniz sanırım siz de cevaplarınızı bulacaksınız. Sevgiyle kalın dostlar.